Selam yatırımcılar. Bugün Borsa İstanbul'da temettü konusunda oldukça sağlam bir üne sahip olan Çelebi'ye yakından bakıyorum. Belki duymuşsunuzdur, yirmi dört Nisan'da hisse başına yüz yirmi beş bin otuz yedi T L temettü dağıttılar. Fena değil, değil mi? Ama işler burada ilginçleşiyor. Yatırımcılar arasında hisse başına seksen beş T L'lik ek bir temettü olasılığı hakkında çok konuşuluyor. Şimdi, çok heyecanlanmadan önce şunu açıkça belirteyim. Bu seksen beş T L şimdilik sadece bir söylenti. Hiçbir şey garanti değil ve henüz resmi bir tarih veya onay yok. Yine de kesinlikle insanların konuştuğu bir konu. Rakamlardan bahsedelim. Analistler Çelebi'nin potansiyel temettü verimini yaklaşık yüzde iki buçuk olarak tahmin ediyorlar. Bu tahmin, şirketin mevcut fiyat kazanç oranından ve son üç yıldaki ortalama ödeme oranından geliyor. Son finansal sonuçlara bakıldığında, Çelebi yükselişte. Satışlar yüzde yetmiş yedi artarak on dokuz virgül bir milyar T L'ye ulaştı. Net kar neredeyse ikiye katlandı. yüzde yüz on dört artışla üç virgül altı milyar T L oldu. Faaliyet karı yüzde elli dört, FAVÖK ise yüzde altmış arttı. Ve daha iyi haberler de var. Öz kaynaklar yüzde on üç arttı ve net borç geçen çeyreğe göre yüzde yirmi dokuz düştü. Peki benim görüşüm ne? Çelebi güçlü finansallar sergiliyor ve hissedarlarını ödüllendirme geçmişine sahip. Ek seksen beş T L temettü şimdilik sadece bir spekülasyon olsa da takip etmeye değer. Çelebi hisselerini elinizde tutuyor musunuz yoksa almayı mı düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bana bildirin. Daha fazla hızlı hisse senedi güncellemesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.